Bence şu harcama çok gereksiz.
Bir de bana cimri derler.
Merhaba.
Makbule hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hay Allah, şaşırdım. Niye Makbule'nin de geleceğini söylemedin oğlum?
Sürpriz yapmak istedim.
Ha. O zaman buyurun, buyurun.
Otur canım.
Çalışın siz, biz mani olmayalım.
Yok canım, bitti zaten. Bizim vakfın işleri.
Gel.
Kemal Bey nasıl?
İyi.
Lamia?
O da iyi.
Ha.
Selamları var diyemiyorum. Buraya geldiğimden haberleri yok.
Ha.
<laughs>
Evden dolaşmaya diye çıktık. Sonradan karar verdik de ondan.
Anladım.
Daha da ne haber?
Haberler sizde.
Hadi canım. İkinci sayfa, üçüncü sayfa gazetelerden düşmeyen sizsiniz.
Yakında bir dergiye de kapak olacağız.
Ah, yakışır.
Hı hı.
<clears throat> İzninizle. Cemil, bir gelir misin yavrum?
İzninizle.
Buyurun.
Ne demek oluyor bu? Niye bunu peşine takıp getirdin?
Biz Makbule'yle çıkıyoruz.
Ne?
Yani konuşuyoruz. Flört ediyoruz baba.
Cemil, yavrum ben hastalıktan yeni kalktım. Yine beni yataklara düşürme.
Sakin ol. Relax. Relax.
Lamia için yapıyorsun bunu.
Evet.
O eve rahat girip çıkabilmek için.
Lamia'yı özlememek için.
Hiç insafın yok mu oğlum? Niye kullanıyorsun bu kızı? Yazık değil mi garibe?
Sen hiç Cemil'e yazık değil mi dedin mi? Hı?
Bak, eğer açık açık söylemediysen sav gitsin. Yazıktır, günahtır.
Söyledim. Babasının da haberi var. Aşkımız tescilli yani.
Lamia'nın bebeği kızmış ha?
Evet.
Allah tamamını erdirsin. Oh, ikiniz birden el bebek gül bebek büyütürsünüz.
İnşallah.
Belki de o doğana kadar sen de evlenir gidersin. Belli mi olur?
Kısmet.
Ay bir şey soracağım ama kızma. Sen neden girmiştin içeri?
Birini yaraladım.
Sen Lamia gibi değilsin yani. Cemil biliyor mu hikayeni?
Evet. Biz birbirimizden bir şey saklamıyoruz.
Öyle olması lazım.
Kenan falan hikaye. Sen beni cezalandırmak için yapıyorsun bütün bunları.
Artık ne Kenan'ı ne de sana olan kırgınlıklarımı düşünüyorum baba. Başka bir şey keşfettim ben. Başka bir duygu. Ben aşığım.
Hey Allah'ım hey.
İnan bu her zaman söylediğin şımarıklıklarımdan biri değil. Geçici bir heves hiç değil. Ben Lamia'dan vazgeçmeyeceğim. Onun için her şeyi göze alırım. Gideyim şimdi. Flörtüme ayıp olmasın.
İnanmıyorum. Neler yaşamışsın. Yazık sana.
Geçti artık.
Bir de ben atlatabilsem.
Zaman her şeyin ilacı.
Ben doktorum. Hasta kim? <laughs> Kusura bakma, yalnız bıraktım seni.
<laughs> Şuna bak. Beni adamdan saymıyor.
<laughs>
Ben bir ellerimi yıkayayım.
Hı hı.
Sen akıllanmadın mı daha?
Hı?
İhanet etti diye sevgilisini öldürüyormuş az kalsın.
Ha. Bu da benim şansım.
Dikkat et. Veysel'den kurtuldun, Makbule'nin elinden gitme.
Senin işin gücün yok mu?
Olmaz mı? Akşam Namık'la bir açılışa katılacağım. Kuaföre gitmem lazım.
O zaman biz seni tutmayalım.
Oldu.
Gidiyor musunuz?
Anca.
Birlikte çıkın isterseniz. Nimet Hanım'ı da bırakırsınız.
Biz daha kalkmıyoruz baba. Makbule, akşam yemeğe de kalırsın değil mi?
Olur, kalırım.
Babam merak etmez değil mi?
Telefon eder söylersin elbette. <clears throat>
Söylerim.
Hadi hoşça kalın o zaman. Makbuleciğim, Lamia'ya selam söyle, olur mu?
Söylerim.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Ben sizi geçireyim. Buyurun.
Babamı arayayım.
Hı hı.